Hayırlı akşamlar Karaman, hayırlı akşamlar ibralacom takipçileri. yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Cuma akşamından bir haftayı daha geride bıraktık. Karaman'da yaşananları, öne çıkanları size aktaracağımız haber bülteninde bütün ağlardan ortak yayında sizlerle birlikteyiz. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir umarız. Karaman'da bugün öne çıkan haberleri, gelişmeleri sizlerle birlikte yorumlayacağız, değerlendireceğiz. Her akşam olduğu gibi bu akşam da saatler yirmi biri gösterdiğinde birlikteyiz. Bakalım kimler katılmış yayınımıza. Kamile Hanım katılmış Instagram'dan. Hasan Resulzade katılmış. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar dileklerini iletmiş Instagram'dan. Selam ediyoruz kendisine. Salon Değişim katılmış, Bünyamin Evren katılmış. Instagram'dan katılmış izleyicilerimize selam ediyoruz. Facebook'tan kimler var bakalım. Fatih Kınık Facebook'tan katılmış. Kendisine selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Birkaç kelam yorum yazarsanız yayınımızda size de selam göndermekten, halinizi hatırınızı sormaktan mutluluk duyarız. Karaman'da öne çıkan haberleri, gelişmeleri sizlerle birlikte izleyeceğiz. Fatih Karaca Instagram'dan katılmış. Instagram'daki izleyicilerimiz bugün sanki daha e, aktifler diyebiliriz. Her birine ayrı ayrı selam ediyoruz. Buz gibi bir Karaman akşamından alt ekranımızda İsmet Paşa'yı canlı olarak sizlere aktarıyoruz. Meteoroloji Karamanları yine uyardı. Önümüzdeki günlerde neler yaşanacak birazdan o konuya da değineceğiz. O konudan da paylaşımlarımız, bilgilendirmelerimiz olacak. Hiçbir yere ayrılmadan yayınımızı takip etmenizi rica ediyoruz sayın izleyicilerimiz. Alt ekranınızda bilgiler geçiyor. İlyas Emrem katılmış, Şaban Eryiğit katılmış yayınımıza, Şerife Pınar katılmış. Instagram'da kullanıcı adlarınızı söylüyorum isim yazmadığınız için. Yanlış telaffuz edersem de lütfen kusuruma bakmayın. Alt ekranımızda Karaman'da bugün ne oldu diyerekten haber başlıklarımızın birkaç tanesini alt ekranımızda geçiriyoruz. İzleyicilerimizin yavaş yavaş yayına katılmasını bekliyoruz. Yayına katılanlar Göregen Kadriye, Emre Ulukoç, bir, bir yere ayrılmayın. Yayını birlikte götürelim, birlikte devam edelim yayınımıza. Baktıktan sonra hiçbir yere kaybolmayın lütfen. Sizden bunu rica ediyoruz. İzleyicilerimiz gelsin diye birazcık e, top çeviriyoruz. İzleyicilerimiz katıldıktan sonra bak Sezai Karademir de geldi. Hoş geldiniz Sezai Bey. Instagram'dan katılan izleyicilerimize de selam ediyoruz. Facebook'tan katılanlar da hiçbir yere ayrılmayın. Haber bültenimize, koşturmacamıza başlıyoruz. Facebook'tan Emre Bey katılmış. Emre Bey hoş geldiniz. Fadime Hanım katılmış. Fadime Hanım'a da selamlarımızı gönderiyoruz. Güzel bir akşam geçirin inşallah. Buz gibi bir akşam. Derdiniz, sıkıntınız yoktur umarız. Böyle bir temennimizi dile getirelim. Sizlerle paylaşalım sayın izleyicilerimiz. Karaman buz gibi bir gün yaşadı.
Yakın köylerde ve yükseklerde kar yağışı az da olsa devam etti. Önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak ondan da bahsedeceğiz. Sizlerle bol bol dertleşeceğimiz bir yayın olacak. Aktar Sütçü katılmış yayınımıza, Selime Laçin katılmış. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Her akşam saat yirmi birde ne olursa olsun sizlerle buluşmaya gayret gösteriyoruz. Sizlere mahcup olmamak adına, sizlere güveninize layık olabilmek adına her akşam yirmi birde dedi, bak bu akşam da yapmadı, demek kafasına göre yapıyor yayını demeyin diye her akşam saat yirmi birde ne olursa olsun yayını devam ettirme gayretindeyiz. Karaman'da son günlerde tarihi eser operasyonları artıyor. Bekir Demirtaş iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Sabri Arkuntaş hayırlı yayınlar demiş. Memiş Öner Akçaşehir'den selamlar demiş. Akçaşehir'e ve Memiş Bey'e selam ediyoruz. Musa Demirekin'e hayırlı yayınlar demiş, sağ olsun. Fatih Kınık'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Her akşam yayını başlatır başlatmaz yayınımıza katılan değerli bir izleyicimiz. Sizler gibi her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyoruz. Karaman'da son günlerde tarihi eser operasyonlarının, tarihi eser kaçakçılarının hareketliliği arttı. Havalar soğuyunca bunlar böyle bir yerden çıkıp geliyor anlayabilmiş değiliz ama yine bir tarihi eser operasyonu var. Şimdi ayrıntılarını aktaracağız sizlere. Ama durup dururken bunların sayısı niye arttı onu da anlayabilmiş değiliz açıkçası. Sizin bir düşünceniz var ise lütfen e, yazın ki biz de yayınımızda okuyalım. Emre Kumcu hayırlı akşamlar Karaman demiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Haber koşturmacamıza başlayalım sizlerle birlikte. Evet, ekranınıza geldi. Karaman'da çok sayıda tarihi eser ele geçirildi başlığıyla şu an ekranlarınızda geldi. Görüyorsunuz sayın izleyicilerimiz. Ayrıntıları aktaralım. yirmi dört parça tarihi eser ele geçirilmiş şu an fotoğrafta da gördüğünüz gibi. Karaman Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmada tarihi eser olduğu değerlendirilen üç adet üzerinde figür bulunan taş sütun, sekiz adet tabak, altı adet bardak, birer adet taş küre, kapı göbeği, tepsi, kürek, kaşık, cezve ve küp olmak üzere yirmi dört parça obje, bir adet dedektör ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan beş şahıs hakkında işlem başlatılmış. Allah'tan Karaman Emniyeti Jandarması bunlara fırsat vermiyor. İlyas Emre iyi yayınlar, kolaylıklar dileklerini iletmiş. Instagram'dan selam ediyoruz. Tolga Başkan, Tolga Başkan yaz bakalım Tolga Başkan, ne güzel bir şeyin var öyle, kullanıcı adım var. Selam ediyoruz kendisine.
Y K S L R M Z N iyi yayınlar dileklerini iletmiş. Kullanıcı adı olunca telaffuz edemiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. İsminizi yazarsanız Instagram'dan size de selam etmek isteriz sayın izleyicilerimiz. Tarihi eser operasyonları geçtiğimiz günlerde Kılbasan'da iki üç gün oldu hatta, yüzlerce parça tarihi eser yakalanmıştı. Şimdi yine aynı şekliyle havalar soğunca köstebek gibi bunlar öyle çıkıyor demek ki. İlginç, gerçekten ilginç. Meteoroloji uyardı. Karaman'da bu yollar kapanabilir dedi. Hangi yollar? Aman yola çıkmadan önce bu haberimize bir kulak kesilin sayın izleyicilerimiz. Şiddetli bir kar bekleniyor. Aziz Bahçe'ye de hoş geldin diyoruz. Bozdağ kırk yedi yetmiş üç kullanıcı adlı izleyicimize de selam ediyoruz. Telefon kodu gibiymiş şeyiniz, kullanıcı adınız kırk dört yetmiş üç. üç yüz otuz sekiz olsa tam iyi olacakmış. Hasan Diş Budak, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Her akşam yayınımızı takip ediyor. Mesajlarıyla, yorumlarıyla, paylaşımlarıyla katkı sağlıyor. Allah razı olsun Hasan abimizden. Karaman'da hangi yollar kapanabilir bilgisini aktaralım sayın izleyicilerimiz. Meteoroloji sekizinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre yağışlar Konya Karaman'ın güney ve batısı ile Antalya'yı Konya'ya, Karaman'ı Mersin'e bağlayan karayolu ve geçitlerde yoğun kar şeklinde olması bekleniyor. Açıklamada ulaşımda aksamalar, buzlanma tipi çığ, yağış anında kuvvetli rüzgar, don gibi olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli olmaları, tedbirli olmaları istendi. ibralacom'da bu haberin içerisine girdiğinizde Türkiye'deki iller bazında, bölgeler bazındaki hava durumunu da okuyabilirsiniz. Biz Karaman ve çevresindeki haberi size aktardık. Çünkü Mustafa Şahin Instagram'dan katılmış, kendisine selam etmek istedik. Diğer haberlerimize geçelim. Başka neler aktaracağız sizlere? Evet, bugün karne günüydü. Ekranlarınıza da geliyor. kırk sekiz bin evladımıza iyi tatiller başlığıyla verdiğimiz haberde bugün Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık ve yetkililer çocuklarımızın karnelerini verdiler. Çocuklarımız evlerine geldi. İki hafta boyunca evlerindeler. Milli Eğitim'den bir açıklama geldi. Tatilin uzaması söz konusu değil. Okullar zamanında açılacak diye. Biz bizi izleyen bütün izleyicilerimize, eğer öğrenci izleyicimiz varsa iyi tatiller dileklerimizi iletiyoruz. Aileleriyle birlikte güzel bir tatil geçirsinler. Zor bir dönemde öğrencilik yapıyorlar. Gerçekten koronavirüs pandemi süreci bir yandan, olumsuzluklar bir yandan. Allah güç, kuvvet, kolaylık versin diyoruz ve Medine Öztürk'e, İbo Pala yetmişe selam ediyoruz Instagram'dan katılan. Şu anda bütün sosyal medya ağlarında ortak yayında olduğumuzu, Karaman'ın tek canlı haber bülteni olduğumuzu tekrar tekrar belirtmek isteriz. Daha çok insana ulaşma konusunda da siz değerli izleyicilerimizin, kardeşlerimizin desteğini rica ediyoruz. Azizim yetmişte Instagram'dan katılmış. Instagram'dan katılanlar bir yere ayrılmayın. Halit Kütahya'ya da selam ediyoruz. Acel sıfır altı sıfır altı da Instagram'dan katılmış.
Instagram'dan, Facebook'a, TikTok'tan, Twitch'e, Twitter'a, YouTube'a bütün ağlarda izleyen siz değerli izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Ermenek Belediye Başkanı Atilla Zorlu birinci dönem tatil zilinin çalması nedeniyle Ermenek ilçe merkezinde yer alan anaokulu ve ana sınıf öğrencilerine andımızın yer aldığı yapboz, puzzle ve çam fidanları hediye etti ve iyi tatiller dileklerini iletti. Biz de ibrala nokta com'da bu habere yer verdik. Karaman'da o şahıslar tutuklandı. Gelin şimdi sizi Karaman Adliyesi'nin önüne götürelim, hep birlikte izleyelim.
Karaman'da o şahıslar tutuklandı. Gelişmeleri aktarıyoruz. ibrala nokta com Karaman haber sitesinde, Karaman'da polisin düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan iki şüpheli tutuklandı. Edinilen bilgiye göre, Karaman İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kentte uyuşturucu ticareti yaptıkları ileri sürülen O, A ve birinci I'yı takibe aldı. Karaman Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla harekete geçen ekipler iki şüpheliyi yakalayarak gözaltına alırken, şahıslar da yüz kırk üç adet uyuşturucu hap, on gram esrar ve bir miktar kenevir tohumu ele geçirdi. Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinden sonra adliyeye getirilen şüpheliler, çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklanarak Karaman M tipi kapalı cezaevine kondu. ibrala nokta com Karaman Haber sitesi YouTube sayfasına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Karaman Adliyesi'nin önünden o görüntüleri aktarıyoruz. Gelmeye de devam ediyor Karaman'da uyuşturucuya, tarihi eser kaçakçısına, kanun dışı hiçbir olaya emniyet müsaade etmiyor, nefes aldırmıyor kendilerine. Güç, kuvvet, gayret dileklerimizi iletmek istiyoruz. Diğer haberlerimizde haber maratonumuza devam ediyoruz. Ekranlarınıza geldi. Yapılan açıklamaya göre çiftçi sayısı beş yüz binlik bir düşüş yaşamış Türkiye genelinde. Son zamanlarda yaşanan gerek pandemi gerek ekonomik sıkıntılar çiftçi sayısında beş yüz binlik bir azalmaya neden olmuş Türkiye genelinde. Bu endişe verici bir rakam, endişe verici bir haber. Eğer üretim olmazsa gerçekten golü yeriz. Golü yememek için bol bol üretmeliyiz. Her şeyin çözüm bulur ama üretmezsek onun çözümü zor sayın izleyicilerimiz. Şimdi de gizli zam başladı iddiası. Evet, akaryakıta gelen zamlar açıklanıyordu. Yalnız bir de o çıktı. Şimdi bir gizli zam e, açıklaması geldi. Umarız aslı yoktur bunun, ayrıntılarını aktaracağız. Siz de, sizce böyle bir şey mümkün olabilir mi? Düşüncenizi yazarsanız seviniriz sayın izleyicilerimiz. Akaryakıtta gizli zam bugün gündem oldu Türkiye genelinde, ayrıntıları aktaralım.
Bazı akaryakıt dağıtım şirketleri kamuoyuna duyurmadan zam yapıyor. Akaryakıta üç hafta içinde üçüncü gizli zam yapıldığı ortaya çıktı. Olcay Aydilek'in haberine göre bazı dağıtım şirketleri kamuoyuna açıklama yapmadan önce üç Ocak pazartesi, dört Ocak salıya bağlayan gece, ardından on Ocağı on bir Ocağa bağlayan gece benzine iki, motorine dört kuruş zam yaptı. Böylece benzinde dört, motorinde sekiz kuruş artı söz konusu oldu. Dağıtım şirketi motorine on dokuz Ocağı yirmi Ocağa bağlayan gece iki kuruş. Bu gecede benzin fiyatını yine hiçbir açıklama yapmadan iki kuruş arttırdı. Benzinin litre fiyatı on dört kuruş, on dört lirayı aştı maalesef. Motorun da aynı şekliyle bilmiyorum nasıl olacak. Böyle ufak ufak gizli zamlar, şaşırdık artık, arabalara binmek zaten hayal oldu. Yine akaryakıt istasyonları ile ilgili bir haber vermek istiyoruz. EPGİS, Enerji, Petrol, Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası istasyonları uyardı. Hava şartları nedeniyle yolda kalan vatandaşları bazı istasyonların almadığı, insanları istasyonlarda bekletmek istemediği yönde şikayet aldıklarını belirten EPGİS, bütün istasyonlara uyarı gönderdi. Zor hava şartlarında, hava koşullarında vatandaşları mağdur etmemelerini istedi. ibralacom yurttan haberler kategorisinde yer aldı bu haber. Karaman'da hızlı trene sömestr ayarı, okulların tatil olmasıyla birlikte ulaşım araçları çok yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandı. Akaryakıttaki zamlar da tabii insanları toplu ulaşım araçlarına yöneltti. Bu araçlar otobüstü, hızlı tren, bunlar seçeneklerden bazısıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık Genel Müdürü Hasan Pezük, kurum olarak yirmi dört Ocak dört Şubat dönemini kapsayan sömestr tatilinde artan yolcu talebini karşılamak için tedbirler aldık dedi. Sefer sayılarını, taşınacak yolcu sayılarında artış sağladıklarını belirtti. Yarı yıl tatili boyunca ilave on bin üç yüz yirmi ilave koltuk satışa sunulmaya başlamış hızlı trende, bunun bilgisini aktaralım. Yola çıkacak bütün Karamanlı hemşerilerimize de hayırlı yolculuklar dileklerimizi iletelim. Evet, ekranlarınıza geldi şu anda. Siyasetten de haberlerimiz var sayın izleyicilerimiz. Instagram'dan izleyen izleyicilerimiz hiçbir yere ayrılmayın. Hikmet Toptaş ve Fatma Sarıkaya da Facebook'tan katılmış. Selam ediyoruz kendilerine. Yeniden Refah Partisi Karaman'da çalışmalarına devam ediyor. Yeniden Refah Partisi İç Anadolu Bölge Eğitim Toplantısı Karaman İl Başkanlığı'nın ev sahipliğinde Lütfi Elvan Kongre Salonu'nda gerçekleştirilecek. on üç ilin il ve ilçe başkanlarıyla yönetim kurulları katılacak. yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi günü gerçekleştirilecek bu etkinlik.
Siyasetten de bu haberimizi verdik. Diğer haberlerimize bakalım neler var. Eğitimden bir haberimiz var. Eğitim İş Sendikası Karaman temsilcisi Hamza Şanlıtürk'ten yapılan açıklama başarı belgelerini istemedikleri yönünde. Karamanlı eğitimcilerin başarı belgesi veriyor Milli Eğitim bildiğiniz üzere bütün öğretmenlere. Bu bağlamda bütün eğitim çalışanlarına bunun verilmesi gerektiği yönünde tepkilerini dile getirdi. Karaman Eğitim İş Sendikası Karaman temsilcisi Hamza Şanlıtürk ve ibralacom eğitim haberler kategorisinde yer aldı. Eğitim İş'ten gelen bu açıklama. Evet, güzel insanlar da var. Kardahok, Karaman'daki sivil toplum kuruluşu soğuk havalarda sokak hayvanları aç kalmasın diye o hayvanlara yönelik etkinlikler, çalışmalar yürütüyor. Kendilerine başarı ve kolaylıklar diliyoruz ve Semiha Erdem katılmış, Emine Baysal katılmış. Facebook'tan katılanlar da yorumlarıyla katkı sağlarlarsa seviniriz sayın izleyicilerimiz. Ayrıntıları aktaracağız şimdi. Kardahok'un çalışması. Karaman'da faaliyet gösteren Kardahok Dernek üyeleri dondurucu soğukların etkili olduğu kentte yiyecek bulmakta güçlük çeken sokak hayvanlar için doğaya mama bıraktı. Dernek Başkanı Barış Çağlar ve beraberindeki gönüllüler Karaman'daki sokak hayvanlarını yem bırakarak aç kalmalarının önüne geçmek için çalışma yaptı. Kendilerine başarı ve kolaylıklar dileklerimizi iletmek istiyoruz. Bir vefat haberimiz var, ekranlarınıza geldi. Bakın teyzemiz, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Belki tanıdığınız biridir, bir akrabası hısımısınızdır, yayınımızı izliyorsunuzdur. Biz de sağlığı ve sabır dileklerimizi iletmek istiyoruz bütün siz değerli izleyicilerimize. Vefat eden hemşerilerimizin bilgilerini aktaracağız. Karşı ekranımıza gelmesini bekliyoruz. Bilginin aslen yollar başında olup Karaman Merkez Taptuk Emre Mahallesi'nde ikamet eden, resimde de gördüğünüz seksen yedi yaşındaki Fatma Eken teyzemiz bugün vefat etmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz. Facebook'ta ibrala nokta com ve Karaman Haber sitesi İbrala T V sayfalarında ve çok sayıda grupta ortak yayındayız. Birkaç kelam yazarsanız yayınımızda yer vermekten mutlu oluruz. Şu anda bütün sosyal medya ağlarında ortak yayındayız, sizlerle birlikteyiz. Evet, ekranlarınıza gelen haber Mut'tan ve yaşamını yitiren vatandaşın da fotoğrafı geliyor bir yandan ekranlarınıza, yardıma gidiyor. Git, yardıma gittiği yerde iş makinesinin bir parçasının altında kalarak yaşamını yitiriyor. Ayrıntılar aktaralım sayın izleyicilerimiz. Mersin'in Mut ilçesinde çalışmakta olan iş makinesinden üzerine düşen parça bir kişi olay yerinde hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre ilçeye bağlı Yeşilyurt mahallesinde meydana geldi. Taşla, tarlada taş kırmak isteyen E K'nın kullandığı iş makinesinin ucuna Aparat takmak için yardım eden Hüseyin Bıçkın'ın elli sekiz yaşındaymış kendisi. Bu parça üzerine düştü. Hani böyle taş kıran büyük parça var ya, o parça düşmüş. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleri Bıçkın'ın olay yerinde yaşamını yitirdiğini belirtmiş. Şu anda o görüntü geliyor ekranlarınıza. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletelim sayın izleyicilerimiz. Dünyadan ilginç bir haber getiriyoruz şu anda ekranlarınıza gelen vatandaş altmış yedi yıldır yıkanmıyormuş. Evet, yanlış duymadınız. altmış yedi yıldır su yüzü görmüyormuş. Yetkililer bunu almışlar, bir bakalım sağlığı sıhhati nasıl, nasıldır diye bakmak istemişler. Baktıklarında gördüklerine şaşırmışlar. Niye şaşırmışlar? Çok sağlıklı çıkmış. Evet, çok sağlıklı çıkmış. Ayrıntıları aktaralım. Bu şahıs kaç yaşındaymış? Nerede olmuş bu olay? Bu olay İran'da olmuş sayın izleyicilerimiz. Şahıs seksen yedi yaşında, en son yirmi yaşında banyo yapmış. altmış yedi yıldır yıkanmıyor. İran'da gördüğünüz şahıs. Fotoğrafları da var. İlginç fotoğraflar var. ibrala nokta com sitesine bakarsanız sokak hayvanlarıyla birlikte yaşıyormuş ve altmış yedi yıldır yıkanmıyor. Sağlık kontrolü yapıldığında ise çok sağlıklı olduğu belirtilmiş. Hayvan dışkılarından yapılan bir de sigara içiyormuş. Kendisi yapıyormuş. Ne diyelim, Allah kurtarsın mı diyelim. Söyleyecek söz bulamıyorum. İlginç bir haberdi bu da. Sayın izleyicilerimiz, bütün sosyal medya ağlarında aynı anda ortak yayındayız. Her akşam saatler yirmi biri gösterdiğinde bütün izleyicilerimize sağladıkları katkı için, gerek beğeni, gerek yorumları için, gerek paylaşımlar için canı gönülden, kalpten, yürekten teşekkür ediyoruz. Karaman buz gibi alt ekranlarınızda geliyor. Bakın İsmet Paşa. Geçtiğimiz günlerde güzel kar yağmıştı. Hep birlikte karın yağışını Aktekke'den izlemiştik. Bugün de haberlerimizin yavaş yavaş sonuna gelirken bu akşam da bizi yalnız bırakmayan siz değerli izleyicilerimize canı gönülden, kalpten teşekkür ediyoruz. Mevlüt Eken, Eken ailesine başsağlığı dilerim demiş. Az önce izlediğimiz e, teyzemizin yakını herhalde. Mevlüt Bey, biz size sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz. Mekanı cennet olsun. Bu vefat haberlerimizin böyle bir e, avantajı var işte, özellikle gurbette olup Karaman'dan haberdar olamayan, Karaman'daki gelişmeleri bilmeyen insanlarımız bu sayede eşinden, dostundan haber almış oluyor. Siz de şu numarayı lütfen bir yere kaydedin. E, ekranın orta kısmında da sürekli dönüyor. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş WhatsApp haber hattımız. Buraya haber değeri taşıdığınız her şeyi gönderebilirsiniz. Biz de yer veririz. Özellikle yurt dışından izleyen izleyicilerimiz, memlekette bir derdiniz, sıkıntınız olursa, bir hısımınızın, akrabanızın derdi, sıkıntısı, bir kardeşiniz olarak elimizden gelen yardımı, katkıyı sağlamaya her zaman hazırız. Aklınızda olsun lütfen.
Bugün de yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken beni bugün de yalnız bırakmayan siz değerli izleyicilerimize canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Yarın akşam saatler yirmi biri gösterdiğinde yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Her yayının sonundaki dileklerle yayınımızı sona erdirelim. Bedeninizden sağlık, ailenizden, yuvanızdan huzur hiç eksik olmasın. Yarınınız, hafta sonunuz bugünden çok daha güzel olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kıymetli hemşerilerim.